Sürprizlerin çok açık olduğu senelerdir biliyoruz. Sadece ülkemizle ilgili değil, dünyada da böyle. Denizlispor takımı bundan evvelki tur İstanbul'da Galatasaray'ı elemiş bir takım. Özellikle Mesut Hoca'nın bu liglerin, yani Süper Lig'in de deneyimli hocalarından ve bu yörenin insanı geldiğinde de bir çıkış ve bir oyun planında değişiklik vardı. Bizde e, süre az olmuş, antrenman eksiği olan e, oyuncularımız da yetenekli, kaliteli e, kadromuzda bugün hem bireysel hem de oyun performansı görmek istedik. Zaman zaman oyunda e, dalgalı performanslar, zaman zaman iyi performanslar oldu. Sonunda bütün de şu, Trabzonspor'un olduğu her yerde kazanmak, kazanma alışkanlığını devam ettirmek gerekiyor. Bu kupayı defalarca almış, kupa finalleri oynamış. Bu sene itibariyle her iki yarışta da e, yarışın içinde olup bunu sonuna kadar götürmek istiyoruz. Bugün kazandık. Genelinden bütünden değerlendirmesini muhakkak ben yapacağım. Takım ve oyuncu ve oyun üzerinden. Ama kazanmak son derece önemli. E, bu alışkanlığa devam etmek önemli. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Denizlispor'a ligde başarılar diliyorum.
Şimdi öncelikle Trabzonspor'a başarılar diliyorum. E, ligin e, hem açık ara lideri hem de e, en iyi futbol oynayan bir takımı. E, bizim de oynatmadığımız ve maç eksi oyuncularıyla başladığımız maçı yani çok iyi performansla götüren bir Denizlispor takımı vardı. <clears throat> Özellikle ilk devrede e, bir tane frikten yediğimiz bir gol var. Sonra pozisyon vermedik, vermedik. Bir yan toptan bir kafa topları var. E, oyun özellikle ikinci bölgede kaptığımız toplarla da e, ellerinden geldiği kadar deneyen bir takım vardı. Maçın doksan dakikasına baktığımız zaman da <clears throat> ikinci devrede golü de bulduk. E, hem mücadele eden, hem deneyen, hem ikinci topları almaya çalışan bir grup vardı. Çok memnunum. Ee, e, hem gösterdikleri performanstan hem de bu kadar özverili oynamaktan. Şimdi yavaş yavaş hem direnmeye başladık, hem direnç göstermeye başladık, hem de denemeye başladık. Bunu artırarak devam edeceğiz. Bizim için önemli olan zaten e, her zaman söylediğim gibi ligdi. Şimdi üç gün sonra bir Adana maçımız var. Ondan sonra devam ediyoruz. Bayağı bir program sıkışık. Ama bu şekilde e, takımın gösterdiği e, inanç ve direnç devam ettiği sürece çok daha yerlere gelecek bir Denizlispor var. Ben oyuncularımı kutluyorum. Belki mağlubuz ama mağlup olduğumuz zaman da çok şeyleri kazandığımızı düşünüyorum oyun anlamında. Ee, Trabzonspor'da bundan sonra da başarılar diliyorum.